Hüdapar'ın varlığı orada şu anda adı Yeşil Sol olan eski ismiyle HDP tabanını nasıl etkiler Yaşar Hanım?
Hüda Par aslında Hüdapar'ın penceresinden şu an ben bakmak istiyorum ve gerçekten Hüdapar'ın güçlenmesi adına, daha geniş kitlelere yayılması adına çok elverişli bir zemin var. Çünkü biz geçen hafta da konuştuk. Yeşiller Sol'un Kürt tabanının daha marjinal bir tabana çevrilmeye, evrilmeye çalışılmasına büyük tepki var bölgede. Bu boşluğu Hüda Par daha evet muhafazakar orijinli bir parti fakat biraz daha kucaklayıcı Kürt Partisi, ılımlı, muhafazakar Kürt Partisi çizgileriyle sahadaki boşluğu doldurursa ciddi anlamda HDP kitlesinden Hüdapar'a geçişler olacaktır.